Merhaba Efsane Haber takipçileri. Bu hafta sizlerle heyecan dolu bir yeni bölümle ekranlara gelecek olan HudutsuzSevda dizisini konuşuyoruz. Yeni bölümüyle Perşembe 20.00'de NOW'da izleyiciyle buluşacak bu dizi, dramatik hikayesi ve güçlü oyunculuk performanslarıyla yine gündem olacak gibi görünüyor. Halil İbrahim'in hikayesi. Küçük bir çocukken kan davası nedeniyle babasını kaybeden ve İstanbul'a sürülen Halil İbrahim, DenizCanAktaş, 20 yıl sonra memleketi Karadeniz'e güçlü ve yakışıklı bir delikanlı olarak geri döner. Hayali, sevdiği kız Yasemin ile evlenip yeni bir hayat kurmaktır. Ancak kader, onun için bambaşka planlar hazırlamıştır. Halil İbrahim'in intikam dolu yolculuğu, Leto ailesinden Zeynep'in, MirayDaner, hayatına girmesiyle yepyeni bir yola sapar. Bu karşılaşma, hem Halil İbrahim'in hem de çevresindekilerin yaşamlarını geri dönülmez bir şekilde değiştirecektir. Duygu yüklü sahneler, beklenmedik olaylar ve zorlu mücadelelerin yaşanacağı yeni bölümü kaçırmayın.